Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST 100 endeksi karanlık odaya %1'in üzerinde girdi. 9394 puandan %1.40'lık bir seviyeden girdik. Bakalım karanlık odadan nasıl çıkacağız? Viop tarafına baktığımızda karanlık odadan sonra bir miktar düşüş var. Onu söyleyelim. Bulls tavan yaptı. Bulls girişim tavanda ne kadar lot var onu söyleyelim. 1 milyon 78 bin lotla tavan eşleşiyor. Gördüğünüz gibi. Sadece 770 lot satılıyor. Patek'e bakalım. Patek'te 68.05'te girdi. 68.05 ile eşleşiyor. Kalyon PV'ye bakalım. 64.60'da girdi. 64.80 ile tavan eşleşiyor Kalyon PV'de. Enda Enerji'ye bir bakalım. 14.44'te girdi. 14.39'la çıkacakmış gibi görünüyor. Sümer Varlığa bakalım. %9.3 ile girdi. 69.05. 69.05 hissenin tavanı. Tavan fiyattan eşleşiyor Sümer Varlık Yönetimi. Diğer Vişne Madenciliğe bakalım. Burada görünüyor mu eşleşme? Burada eşleşme görünmüyor. Yine başka tavan yapan yükselen Entra %8.5 girdi. 10.77'yi 10.74'te eşleşiyor şu anda. Oba Makarna %9.2 bugün de yükseldi. 72.55'te karanlık odadan çıkacakmış gibi görünüyor. Oba Makarna tarafında. Ekos yine tavan oldu. Yine tavanda ve 2,5 milyon lot var Ekos tarafında tavanda. Yine tavan olan hisselerde de Tofaş yine tavan. Tofaş bugün bakalım Stellantis haberim var. 957 bin lot var tavanında Tofaş'ın. Onu da söyleyelim. Yine Anadolu Sigorta'da %8,5'la karanlık odaya girdi. 87.85 ile girdi karanlık odaya. 87.90'la da çıkıyor. Çok iyi bir yükselişte de karanlık odadan ilk verilerde geldi arkadaşlar. Pasifik Teknoloji 67.95'te çıktı karanlık odadan. 190 bin lot alıcılı, 738 bin lot satıcılı. Bulls'a bakalım. Bulls'un tavanında 700 bin lot var. Enda Enerji'ye bakalım. 170 bin lot alıcılı, 786 bin lot satıcılı. Vişne Madenciliğe bakalım. 615 bin lot alıcılı, 93 bin lot satıcılı. Destek Finans tavanda 37 bin lot var. 148'e de 10 bin lot alış yazılmış. Sümer Varlık'ta tavan oldu. Orada da tavan oldu ama 69 bin lot var. 778 bin lot da alış tarafında Sümer Varlık Yönetimi. Diğerlerine de hızlıca bir bakalım. Entra Enerji şöyle 7 milyon lot alıcılı, 2,5 milyon lot satıcılı. Oba Makarna tavan olmasa da çok yakın, 2,1 milyon lot alıcılı, 360 bin lot satıcılı. Onur Yüksek Teknoloji %5 yükseldi. 116 bin lot alıcılı, 207 bin lot satıcılı. Ekos'un tavanına bakalım. Tavanda 2 milyon 42 bin lotla Ekos kapatıyor. 25.30'a kadar 2,5 milyon lotta alış yazılmış Ekos tarafından. Tofaş tavanda 389 bin lot var gördüğünüz gibi Tofaş tarafında. Yine Anadolu Sigorta'da da 800 bin lot alıcılı, 214 bin lotta satıcılı şekilde kapatıyor. Diğer hisselere geçelim. Patek'te 190 bin lot. Bakalım 18.08'de burada bir değişiklik olacak mı? Onu bekliyoruz şu anda. Ama diğer hisselere alış satışa bir bakalım. Onlar da Bigen'de 2.9 milyon lot alıcılı, 2.1 milyon lot satıcılı. Seranit Granit'e bakalım. %1,5 yükseldi, düştü. 650 bin lot alıcılı, 2 milyon lot satıcılı. Mopaş'a bakalım. 1.1 milyon lot alıcılı, 240 bin lot satıcılı. Akfen İnşaat 486 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Gülermak %2 yükseldi, 255 bin lot alıcılı, 987 bin lot satıcılı. Ege Yapı'ya bakalım, %5 yükseldi, 1.1 milyon lot alıcılı, 650 bin lot satıcılı. Armada Gıda'ya bakalım, 273 bin lot alıcılı, 420 bin lot satıcılı. Çağdaş Cam'a bakalım, 366 bin lot alıcılı, 970 bin lot satıcılı. Özata Denizcilik 1,5 milyon lot alıcılı, 168 bin lot satıcılı. Dün akşam burada da bir kap vardı. Bahadır Kimya'ya bakalım. 330 bin lot alıcılı, 167 bin lot satıcılı burada da. Onur Yüksek Teknoloji'de 114 bin lot alıcılı, 210 bin lot satıcılı. Bakalım Oba Makarna'da bir değişiklik var mı? 2.1 milyon lot alıcılı, 360 bin lot satıcılı. 73.05'te 273 bin lot satış yazılmış. Entra'da da 6.9 milyon lot alıcılı, 2.6 milyon lot satıcılı. Şimdi Ekos'a bakalım, bir değişiklik var mı? 2 milyon 35 bin lot olmuş Ekos'taki tavanda bekleyen. Şimdi Bulls'a bir bakalım. 700 bin lot var burada Bulls'un tavanında. Son bir dakika 702 bin lot, 702 bin 979 lot oldu. Burada bakacağız tekrardan tavanına. Sümer Varlık'a bakalım. 91 bin lot olmuş burada satış tarafında. Sümer Varlık'ta yine Diğer hisselere de bakalım. Ekos'a bir bakalım tekrardan. 2 milyon 35 bin lot. Son bir dakikadan daha az bir süre kaldı. Tofaş'ta 384 bin lot olmuş. Tavandaki bekleyen lotların miktarı. Bulls'a bir bakalım. 714 bin lot oldu. Son artık 15-20 saniyeye girerken bakalım tavandaki lotları emir yazacaklar mı karanlık odada? 714.800 lot oldu Bulls'ta. Sümer'e bir bakalım. Sümer'de bir değişiklik var mı? 21 bin lota düşmüş Sümer'de. Tavan oldu, 480 bin lota yükseldi. Burada Bulls'ta da 1 milyonun üzerine çıktı bir anda. Evet, Bulls tavanda 1 milyon lotla kapatırken Sümer Varlık'ta tavanda 480 bin lot. Bak, satış tarafından direkt alış 480 bin lota yükseldi hızlı bir şekilde. Diğerlerine de bir bakalım. Ekos'ta 2 milyon 139 bin lota yükselmiş tavanda bekleyen lot miktarı. Tofaş'a bakalım. Orada da 650 bin lota yükselmiş. Evet. Karanlık Oda bu şekildeydi. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.